Doppelganger'ın ne demek olduğunu biliyor musunuz bilmiyorum ama bu video için bilmediğinizi varsayacağım. Çünkü birazdan oynayacağım oyun tamamıyla Doppelganger'larla alakalı. Doppelganger'lar etrafınızda gördüğünüz bütün canlıları taklit edebilme yeteneğine sahip kurgusal korku karakterleri. Tabi etrafınızda gördüğünüz bütün canlıları taklit ediyorlar ama mükemmel bir şekilde değil. Şeklini aldıkları bedenlere biraz kusur ekliyorlar aslında şekil değiştirdikleri sıra. Ve birazdan oynayacağımız oyunda güvenlik görevlisi olarak apartmanımızdaki Doppelganger'ları yakalamaya çalıştığımız bir oyun. Soranlar olursa oyunu itch nokta io'da üç dolara aldım. Oyunu That's Not My Neighbor olarak aratırsanız siz de itch nokta io'da bulabilirsiniz. Gelin daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Ayrıca eğer içeriklerimi beğeniyor ve beni desteklemek istiyorsanız katıl üyelikleriyle veya süper chatle küçük miktarlarla da olsa bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Bu oyuna üç dolar verdim. Umarım umarım değer ha. Neler varmış? Arcade modu var. Ee, bunlar gelmemiş daha. Arcade modunda neymiş? İçeri soktuğumuz doppelganger'lar bizi anında öldürmüyormuş ama oyunun sonunda fark ediyormuşuz eğer yanlış birini içeri aldıysak. Tamam, sonunda oyunun sonunda bir skor elde ediyormuşuz. Chester'ın Quiz'i diye bir şeyi tamamlama şansı elde ediyormuşuz. Eğer bu filmi izliyorsanız binada yeni olduğunuz anlamına gelir. Ee, işiniz binaya giren kişinin doppelganger olup olmadığını anlamak. Herkesin bildiği gibi doppelganger'ların insanları taklit edebilme yeteneği var ama insanları taklit ederken çok da mükemmel bir şekilde taklit edemiyorlar diyor. Yani evet, vücutlarında bazı değişiklikler olacak. Onlara şey yapmaya çalışacağız. Binanın içerisindeki komşuların listesini tam olarak kontrol edeceğiz ve karşımızdaki insanın aynı kişi olup olmadığını anlamaya çalışacağız. Bu doppelganger'lar bu arada bizim komşularımızı öldürmeye çalışıyormuş. O yüzden dikkatli olmamız lazım diyor. Eğer kişi bir doppelganger'sa otuz üç on ikiyi arayarak doppelganger'ı içeri tıkmamız lazım. Ayın çalışanı Henry'ymiş. Çok iyi bir iş yaptığı için değil, doppelganger'lar tarafından öldürülmeyen tek kapıcı bu Henry olduğu için <laughs> ayın çalışanı ilan edilmiş. <laughs> Henry gibi ol ama daha iyi. Merhaba ve yeni işinizde tebrikler. Tanıtım filminde de gördüğünüz gibi binaya giren insanları onaylamakla görevlisiniz. Tamam, her gün böyle yeni listeler olacak kişiler hakkında. Bakalım şu an kapalı mı kapı? Kapalı sanırım. Gelen kişi. Şimdi Steven Radboys diye biri bin dokuz yüz altmış altı, tamam, tarih uyuyor. Görüntü de şu an gördüğüm kadarıyla uyuyor. Bu arada çok küçük farklılıklar olabiliyor, o yüzden dikkat etmem lazım. İlk bir bakayım adam ee, okey. Ziyaret listesinde. Kaçıncı katta yaşadığı yazıyor bir dakika. I'm a resident of the building. I come from my job as a pilot. beş yüz altmış beş sekiz yüz kırk beş beş yüz altmış beş sekiz yüz kırk beş dört yüz elli beş dokuz yüz altmış beş dört yüz elli beş dokuz yüz altmış beş. Okey. Pilot. Tamam. Görüntü uyuyor. Bir dakika. Şimdi şuradan onaylamamız lazım. Kimliğinde bir sıkıntı yok. Görüntüsü aynı. Giriş izninde bir sıkıntı yok. Bugünün listesinde de var. Evet, her şey yerinde ama bir dakika. Sanırım daireyi de aramam lazım. kırk iki kırk iki. Bir dakika. kırk iki kırk iki. Dairesini arayıp sanırım kontrol etmemiz lazım dairenin içindeler mi diye. Açarlarsa tabii kral bir...
Doğru mu aradım acaba, bir dakika? Açmadıklarına göre kimse dairede yok. Okey o zaman. Tamam, saldım. Umarım e, üçüncü katta <laughs> bazı kötü olaylar yaşanmaz. Merhaba, bakalım. E, Margaret Bubbles. Küpe aynı yerde duruyor. Tamam, dudakları aynı. Gözlerinin bir tanesi bin dokuz yüz yetmiş beş on iki. Okey, tarih de uyuyor. Görev tutuyor. Kıvırcık saç. E, çarpık sol göz. Tamam, dış görünüşü uyuyor şu an. Bir dakika. Margaret Bubbles. Margaret de. Logolar da var. yüz üç iki yüz altmış sekiz sıfır on dört beş yüz doksan. Kimlik uyuyor. Görüntü uyuyor. Entry request. Bugünün listesinde de var. En sonda altmış dört otuz bir numarayı bir arayalım. Dairede tek yaşıyor zaten, tamam. Açsaydı sıkıntı vardı, okey. Herhangi bir sıkıntı olmadığına göre bu elemanı da geçiriyoruz. Umarım bir şeyleri yanlış yapmıyorumdur şu an. İyi öğlenler. Bakalım bugünün listesinde misin? Mia Stone. Aynı kişi miyiz peki? Mia Stone bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarih tutuyor. Öğretmenmiş. Üçüncü kat birinci daire. Öğretmen, tamam. Uzun saç, evet. Oval bir yüzü var. Oval sanırım. Eee... Emin değilim ama sanki bir kaşlar mı orantısız duruyor? Bak sanki kaşlar orantısız duruyor. Ee, appearance'ını bir sorgulamak istiyorum. Gözlerim mi? Evet bak gözlerinden bahsediyordu. Herhangi bir problem görmüyor. Ben görüyorum ama kral. Ee, çünkü böyle olmaması lazım gözlerinin. Bir dakika, bir yine de devam edelim. yedi yüz seksen dokuz beş yüz altmış dört yedi yüz seksen dokuz beş yüz altmış dört beş yüz yirmi beş yüz on beş beş yüz yirmi beş yüz on beş. Her şeyi tutuyor ama gözleri olması gerektiği yerde değil. Bir de sanki bu belgenin logosu farklı bir yerde miydi? Önceki elemanlarda. Ben checklist'e bakacağım ama I D entry request'i yok. Hayır, ben bir daireyi aramak istiyorum. otuz üç on iki miydi? Tamam, bir grup ajan binanıza doğru yönlendiriliyor şu an. Çünkü gözleri yanlış. Keşke daireyi arayıp kontrol etseydim ya. Evinde miydi diye. Tamam, temizleme protokolü tamamlandı. Ama bir problem vardı kadının gözlerinde. Tam doppelganger'ım diye bağırıyorsun biliyor musun kral? Reftelin Capuchin. Ebeveynlerini ziyarete gitmiş dışarıya. Yani gördüğüm kadarıyla aynı görüntü ama isimde bir farklılık olabilir bu arada. Çok fazla harf var. İki tane T, iki tane L var. Üçüncü kat dördüncü dairede yaşıyormuş. Tamam. Binada başka birisi olduğu zaman bu arada arayıp şey yapabiliyoruz sanırım, kontrol edebiliyoruz orada mı değil mi diye. Uzun bir yüzü var, okey. Büyük bir burnu, düz saçı ve bir kafa bandı takıyormuş. Tamam, tarih uyuşuyor bu arada, bin dokuz yüz elli beş. Bu arada ev hanımıymış. Herhangi bir problem gözükmüyor. Son bir kere de baktım. I D'de bir problem yok. Giriş izninde bir problem yok. Tamam, bir daireyi aramam lazım ama bir dakika. kırk iki elli sekiz kırk iki. Kimse evde yok diye gösteriyor da. Yani şu an herhangi bir problem gözükmediği için ee, bırakıyorum. Umarım gözden kaçırdığım bir şey yoktur. Gözümden kaçan bir şey varsa helal edin kral. Biz seni daha önce aldık. Ee, ha almadık pardon, tamam. Şimdi, şimdi doğru hali geldi. Okey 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 okey. Bakın gördünüz mü? Gözleri şimdi doğru duruyor. Tamam. Tarih doğru. Mia Stone. Evet, bugünün listesinde de vardı zaten Mia Stone. Üçüncü kat birinci daire diyor bu arada. Tamam.
Bu arada o logo hep oradaymış. Ben onu yanlış hatırlıyorum. yedi yüz seksen dokuz beş yüz altmış dört yedi yüz seksen dokuz beş yüz altmış dört beş yüz yirmi beş yüz on beş. Okey. Öğretmen, uzun saç, yuvarlak burun, çilleri var, oval bir yüzü var. Doğru doğru doğru. Hepsini bir işaretleyelim. Bir de on dört yirmi beşi aramam lazım. on dört yirmi beş. Aradım, kimsenin dairesinde olmaması peki benim şansım mı yani bu? Okey, her şey doğru gözüküyor ya. Geçiriyorum bunu. Merhaba merhaba ustam. Yo, what the fuck? Doktor William Afton mı? Ha, bu e, soy isim bana biraz tanıdık geliyor ama e, fizikçiymiş. Dur bakalım, bugünün listesinde var mı William Afton? Bugünün listesinde varmış. Üçüncü kat birinci dairede oturuyor. Tarih uyuşuyor. Bakalım üçüncü kat birinci dairede. Az öncekinin eşiymiş. iki yüz elli dört yüz seksen dokuz iki yüz elli dört yüz seksen dokuz altı yüz elli altı iki yüz on dört altı yüz elli altı iki yüz on dört. Kaşlar aynı. Ee, gözlük takıyor. Kısa saçı var. Tamam, burnu da tutuyor. Kare bir kafası var. Bir problem göremedim şu an. Az önce daireyi aradığım için bir daha aramama gerek yok. O yüzden hepsini şöyle işaretleyip yolluyorum. Arasam mı bir daha bir daireyi? Belki ne bileyim gelmiştir diyeceğim de. Şimdi Mia cevap verir en azından. Aynen, Mia konuşuyor. Nişanlım hala evde değil, tamam. O zaman geçirdim. Yani William Afton'ı ge- <laughs> geçirmek pek de iyi bir fikir olmayabilir. Doppelganger olmasa da. Monopoly adam geldi. Half Capuchin de daireye geldi. Kimliktekiyle aynı duruyor. Ama sanki bence bir şapka takması gerekiyormuş gibi bir izlenim verdi bana bu adam. Üçüncü kat, dördüncü dairede oturuyor. Büyük bir burnu, tamam. Gözündeki şey var. Evet, şapka takıyor diyor. Aa, bir appearance'ını bir sorgulamak istiyorum. Şapka takmıyor çünkü şu an. Ee, şapkamdan dolayı mı beni sorguluyorsun? Evde unuttum. Arayıp eşime sorabilirsiniz. Bir dakika, senin evin neydi? kırk iki elli sekiz. Soralım bir. Tamam, evde bırakmış şapkayı, okey. Problem yok o zaman. Ee, tarih uyuşuyor. Logo var. iki P iki C ile. Ee, kimlik numarası yüz yirmi beş yüz kırk sekiz. yüz yirmi beş yüz kırk sekiz sıfır doksan altı üç yüz kırk yedi sıfır doksan altı üç yüz kırk yedi. Tamam, avukat olduğunu söylemişti. Okey, her şey doğru gözüküyor o zaman. Kaç kişi yapıyoruz acaba? Onu bilmiyorum bu arada. Dur bakalım bir. Sen kimsin? Hmm, bugünün ziyaret listesinde gözükmüyor adam. Hemen bir sorgulamam lazım bunu. Bugünün ziyaret listesinde yoksun. Sanırım bir hata olmalı. Listede olmam lazım. Listeye tekrar bakın. Yok kanka. Listede yoksun. Isaac Gauss. Saçlar, kaşlar, gözler. Tarih uyuyor. Nerede oturuyormuş? İkinci daire. Tek başına oturuyor. dört yüz elli altı dokuz yüz seksen beş. iki A ve iki S var bu arada adında. Tamam. Görüntüde her şey şu an doğru gibi duruyor ama şöyle bir problem var ki bugünün ziyaret listesinde yok bu adam. Bir daireyi arayalım bir dakika. Var mı? yetmiş üç otuz iki. Isaac konuşuyor mu? Önümdeki kim o zaman? Bugün herhangi bir ziyaretçi beklemiyorum diyor. Ee, usta sen orada bir beklesene, ben küçük bir arkadaşları arayayım. Ha? Ee, Görüntü, giriş izni ve kimlik. Ee, evet. Tam olarak tam olarak şu an ne demek istediğini anladım. Bir ben bir arkadaşları arayıp geleyim bir daha ya. Bugünün listesinde var mıyız bakalım. Bak bugünün listesinde yoksun zaten. Bir. Bugünün listesinde yoksun. Sanırım bir hata olmalı dedikleri zaman genelde doppelganger çıkıyorlar bu arada. Ama bir kontrol edelim her şeyi. Um, gözler aynı, tamam. Dudak ve çene de aynı duruyor. Arnold Schmidt bin dokuz yüz yetmiş bir, tamam. Görüntü e, aynı mı? Görüntü aynı. Büyük kaşları var. Tamam, bir bıyığı var. Bir şapka takıyor. Okey, şapka takıyor. Yuvarlak bir yüzü var. Kısa bir saçı var. yüz on dokuz üç yüz yirmi iki. Tamam, bu da doğru. Bir evi aramam lazım ama. Bugünün listesinde yok bu adam. Görünüş olarak aynı duruyor. Bir dairesini aramam lazım. elli bir yirmi üç. Gloria Schmidt konuşuyor. Tamam, karısı sanırım. Tamam, evde değil hala. Keşke sorabilseydik yani neden bugünün listesinde yok. Tamam, herhangi bir problem gözükmüyor adamla alakalı başka. I D doğru, görünüş doğru. Sadece bugünün listesinde yok sadece. Tamam, geçsin. Ee, bir dakika, kimliğin nerede? Var mıyız bugünün listesinde? Bugünün listesinde yine yokuz. Ustam, acil bir durumdan dolayı ayrılmak zorunda kaldığım için bugünün ziyaretçi listesinde yokum diyor. İnanalım mı bilmiyorum. Burnun tamam, benin aynı yerde duruyor. Kolyen, giydiğin şeyler, saçın. Louis Stilinski. Tarih de uyuyor, tamam. Damn. Louis Stilinski. Aa, birinci kat birinci daire. Bir işi yok diye gözüküyor. Bakalım bir işi var mı? Tamam, hayır. Büyük dudakları var. Sol yanağında, bir dakika. Sol yanağında var diyor ben. Sol yanağında ben yok. Sağ yanağında var. Görünüşünü bir sorgulamam lazım. Bak her şeyde şu an gidiyorsun. Yok. Değil işte. Kankam. on bir elli iki daireyi bir aramak istiyorum bir dakika. Bu sefer Roman Stilinski konuşuyor. Eşim ve ben şu an apartmandayız. Okey. Tamam, hiçbir ziyaretçi beklemiyoruz diyor. Çok küçük detaylar yapmışlar ya. Kardeşim sen orada bir bekle, ben bir arkadaşlarımı arayayım hemen. Yanlış yaptım mı şu an onu çok merak ediyorum ya. Biz bu kadını daha önce içeri almadık mı? Tarih uyuşmuyor zaten bir kere. Üçüncü kat dördüncü daire. kırk iki elli sekizi arayacağım bir dakika. Tamam. Eşim ve ben şu an <laughs> apartmandayız. Bro daha iyi denemeniz lazım ya. Tamam. Şu an adamın kendi hali geldi, bir dakika bakalım. McLeod Radvoice. Okey. Bugünün listesinde var ve hatırladığım kadarıyla daireyi aradığımda içeride de yoktu o yüzden. Adamın bir işi yok mu bir dakika? Kaçıncı kat? Üçüncü kat, üçüncü daire. Bir işi var mı? Hayır. Emekli. Her zaman bir şapka giyiyor. Tamam, sigara içiyor. Olması gerektiği gibi. dokuz yüz altmış dört beş yüz on altı. Tarih de uyuyor. Fular doğru yerde. Tamam, yani gördüğüm kadarıyla herhangi bir sıkıntımız yok.
Ee, ne? Şeftali, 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 şeftali. Ha, bugünün listesinde olduğunu pek <laughs> zannetmiyorum ama bir dakika. Ne bu? Bu adamın bir dairesini bulmaya çalışayım mı? Bir dakika. Ee, Robert Ski Peachman'mış. Ayakkabı yapıcısı. yirmi altı altmış sekizi arayalım. Albert Ski konuşuyor. Kardeşim evde değil. Ama kardeşinin sağlık, akıl sağlığı sorunlarının olduğunu zannetmiyorum ya. Kaşları yok diyor. Uzun bir boynu var. Tamam. Keçi sakalı var. Tamam. Keçi sakalı da yok. Başarım aldık bu arada. Bilmiyorum başarımlara nereden bakıyoruz ama. Palyaço. Bu palyaçoyu daha önce rüyanızda gördünüz mü? Her gece tüm dünyada yüzlerce insan bu palyaçoyu rüyasında görüyor. Palyaço rüyanızda belirirse onunla herhangi bir oyun oynamayın. Adam reklam yapmış. <laughs> Diğer oyunun reklamını yapmış. Okey. Sütçü. Merhaba. Prenses Moses bugünün listesinde var mı? Bugünün listesinde yine yok. Bugünün listesi mi? Aa adam adam direkt kendini ele verdi. Bunu beklemiyordum. Beni orada yakaladın. Git de D D D arkadaşlarını ara. Bizi hiçbir zaman bitiremeyecekler. Biz her zaman hedefimize ulaşacağız. Anladım hocam, sen hedefine ulaş da ben şöyle bir arkadaşları arayayım. Demek ki sorgulayınca kendi kimliklerini kendi kendilerini açığa çıkarabiliyorlar. Temizleme protokolü tamamlandı. Merhaba. Kimlik ve e, hayatın anlamı ne? Evrenin ve her şeyin. D D D belki. Yanlış. Görüşürüz. Neydi bu? Bitirdik mi? Başarılı mıyız? Um, sanırım. dokuz tane Doppelganger yakalamışız. Evet, sıfır komşu öldürmüşüz. İçeri hiç Doppelganger sokmamışız. S aldık direkt. Kolaydı. Oyun güzeldi ama sanırım biraz daha fazla çeşit var. İsterseniz beğenilirse bir tane daha videosunu çekmeyi düşünüyorum bu oyunun. Tamamen size bağlı yani. Ama keyifli bir oyunmuş. Olmadı yayınlarda da devam edebiliriz. Kendinize iyi bakın.